Yavuzzu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Avret yerlerini muhafaza etsinler. Zalike ezkâlehum. Bu onlar için daha temizdir. En temiz olanı budur. Yani gözlerini haramdan sakınsınlar. Daha çok, çok bu kadar yeter. İktifa edelim bununla. Bununla kıssası bitmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin yine bir kıssası var. Hazreti Ayşe anamız buyuruyor ya, Hazreti Ömer'den bahsedilmeyen bir sohbetin bereketi olmaz diyor. Mübarek anamız. İnnallâhe habîrun bimâ yasne'ûn. Allah-u Teala sizin gizlediklerinizi, açıklarınızı, görüneni görünmeyeni bilir mi? Bilir. Evet. Gece bütün Allah günahkarların üstünü de örtüyor. Abidlerin üstünü de örtüyor. Gece yorganıyla, gece battaniyesiyle kimse kimseyi görmüyor. Bir hanım gizlice evine erkek alabilir. Bir erkek gizlice hanımı evine alabilir. Birisi ölürken diyor. Bir tanesi ölürken La ilahe illallah kelime-i telkinini veriyorlar. Adam diyor ki bir yolunu şaşırmış kadın hamamı sorsa bana diyor. Ölen adam. Sekaratul mevt. Yolunu şaşırmış bir kadın bana hamamı sorsa diyor. Sırrı neymiş? Ona telkin ediyorlar. Böyle bir gün kendisine hamamı soran bir kadına yanlış olarak kendi evini tarif ediyor. Kadını evine alıyor, affedersiniz yapacağını yapıyor. Ölürken de kelime, tabi tövbe etmemiş demek ya. Burayı anlayalım. Tövbe etmemiş. Halinden memnun ve ölürken de o hali zikrederek, ölerek o şekilde ölüyor. Kelime-i şehadet getiremiyor. Bunlar kitaplarda var. Ve kullil müminati, yani burada bima yasnaun, sizin açığa vurduğunuzu gizlediğinizi Allah bilir mi? Bilir. Kamera var bizi gözetleyen devamlı. Pişmanlık. Sonra pişmanlık. Bir hataya düşüyor. Tabi neyle açılıyor? Bu Facebook'la açıyor. Mesajlaşıyor. Bir çağrıyla açıyor. Telefonu açayım bir diyor. Bir bakayım diyor. Karşıdaki adam avcı zaten. Şeytan da ortak tuzak kuruyor. Beraber şeytanla nefis bir araya geliyor. Efendim kocasını beğenmiyor kadın. Neymiş efendim? Sessizmiş. Yok siz söyleyin. İlgilenmiyormuş. Kocası işte geldiği gibi yatıp uyuyormuş falan. Böyle çok şikayetler var. Adam ne yapsın ya? Sana ekmek parası getiriyor be. Mübarek kadın ya. Allah rızası için ya. Affedersiniz. Yani seni bey gibi yaşatmak için kendi affedersiniz eşek gibi çalışıyor ya. Yanlış anlamayalım tabirimi yani. Yanlış mı tabir anlamayalım. Onun o kötülüğüne karşı bu tabiri kullanıyorum yani. Utansın da bu bir insan yani. Çalışıyor ki ekmek yedireyim. Çoluğuma çocuğumu muhtaç etmeyeyim. Çok acayip bir şey yani. O kadın da kalkıyor başka bir erkeğe meylediyor.
Şeriatsızlıktan kaynaklanıyor. Allah bizi uyandırsın. Amin. Suriye gibi olmadan uyandırsın. Mısır gibi olmadan uyandırsın. Filistin gibi olmadan uyandırsın. Yine Türkiye'de o Birinci Dünya Savaşı Çanakkale Harbi'nde olduğu gibi olmadan uyandırsın inşallah. Bu ayetlerden uyandırsın bizi inşallah.
Amin.
Bu ayetleri duyarak, vaazlardan tesirlenerek uyandırsın bizi inşallah.
Amin.
Olabilir. Allah isterse var. Vallahi billahi şu ayetleri kalbimize nakşeder ve dolayısıyla bir daha yapmamak üzere öyle bir tövbe ettirir ki yapar Allah Celle Celaluhu. Yeter ki biz isteyelim. Hanım olarak, erkek olarak isteyelim. Ve kullil müminati yaghdudne min ebsarihinne. Şimdi erkekler bakmasında kadınlar serbest mi? Kadınlar da serbest değil. Kadınlar da gözlerini kapatsınlar, bakmasınlar ve yahfazun ve yahfazne furucehunne. Onlar da avret mahallerini muhafaza etsin. Bak gözden gidiyor. Aşk gözle başlar derler. Yani özne gözlerle temas kuruluyor. Bir bakışla. Öfkeyi de göz bildirir. Sevgiyi, muhabbeti de, ilgiyi de bildirir. Giderken bir bakış atıyor, bir de gülümsedi mi tamam, erkek diyor, tamam diyor, buldum. Hadi peşine. Şimdi gençler hep öyle. Sohbete gelemiyorlar gençlerin çoğu. Niye? Meşguliyetleri çok. Ne o? Birimizin kızıyla. Birimizin kızıyla. Geçen anlatıyorlar. Yani bunları söylemekte insan çekiniyor gerçekten ama Efendi Hazretlerimiz Mahmud Efendi Hazretleri bana söyleyin böyle halleri, ben buradan kürsüleri anlatayım. Bu münafıklık olmaz demiş. Niye? İbret olsun diye. Herkes karısına kızına dikkat etsin. Karısı kız da, kadın kız da kendisine dikkat etsin. Anneler çocuklarına kızlarına dikkat etsin. Bir seferinde de söylemiştik. Kızıyorlar, kızsınlar, önemli değil. İnan ki kızsınlar. Yani yeter ki Allah bize kızmasın Celle Celaluhu. Ahirette birbirimize fitne olmayalım. Ahirette birbirimize düşman olmayalım. Yakamıza, yaka paça birbirimize sarılmayalım. Kız çocuğun elinde telefon ne yapacak? Ben soruyorum size Allah rızası için ya. 15 yaşında akıl baliğ olmuş bir kız çocuğun eline telefonu vermek hem de internetle beraber vermenin mantığı nedir size soruyorum Allah için. Cevabını siz kendi kendinize verin. Bana cevap vermeyin. Annesi yok kızın evde. Abi kardeş oturuyorlar. Abisine oturmayamış, kızı da yukarıda bırakmış. Ses soluk yok bir ara. Ses falan kesilmiş. Abisinin kızım, kızım git yukarı otur diyor ablanın yanına. İşte neyse ablası mı arkadaşı mı yani aynı yaşıtlar mı neyse oturuyor. Sen git orada.